Selam dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Yine bir fikri takip videosu. Biliyorsunuz Tabi diye bir proje vardı. Biz buna çok bir sene önceden de katılmıştık. Sonra tek bir ara durmuştu. Sonra Kozmos ağına geliyoruz demişlerdi ve tekrar bir testnet yapacaklarından bahsetmişlerdi. Hatta hatırlamadıysanız Tabi nedir derseniz şuraya yazarsanız kanala gelip arama kısmına yazdığınızda üç hafta önce zaten Tabi ile ilgili e, detaylı bir video çekmiştim. Yani dokuz dakika burada ekosistem, Kozmos'ta falan fırsatı olabilir diye biliyorsunuz. Biz Tabi, bak Tabi adı üstünde dokuz ay önce katılmıştık. E, daha ilk daha bu proje çıktığında. Daha sonra e, Quest yeni görevler gelmişti. Bunları yapmıştık. Evet, şimdi de testnet'i başladı. Katılacağız tabii ki de. O yüzden adı üstünde tabi. <laughs> Tabii ki de. Şimdi E, şunları biz yaptık zaten dediğim gibi. Şimdi buradan buraya atlamışlar. E, o yüzden o videoları izlerseniz şu an ne yapıyor la bu adam dediğinizde anlamıyorsanız bir önceki videoyu izlemenizi öneririm öncelikle. Biz bu ikisini yapmıştık. Şimdi ok buradan buraya geçmiş. Büyük ihtimalle sonra oradan buraya geçecek. Sonra da buraya geçecek. Böyle bir görev silsilesiyle dolu bir testnet olacak belli ki. Peki bu testnet'e nasıl katılıyorsunuz? Ee, çok basit. Zaten daha önce katıldığınız MetaMask cüzdanınızda buraya giriş yapıyorsunuz. Fakat bir e, davet kodu olmadan giremiyorsunuz. E, bana da ben şimdi girişi yapayım. Davet kodunu bizim Telegram kanalında bir arkadaş atmıştı. Oradan aldım. E, şimdi buraya cüzdanımı bağlayayım. Otomatik şöyle bir sizden şey istiyor. Account sizin mi falan bir hesabınızı onaylamanızı istiyor. Onayı gönderiyorsunuz. Tabii ben buraya kodu girdiğim için bakın o kısım geçiyor. Sizde geçmeyecek. Ee, ben şöyle mission kısmına gireyim. Şurada da gördüğünüz gibi yirmi tane davet kodu vermiş. Ben bunları videonun açıklamalar kısmına yazarım. Ee, bu, bu davetler biterse e, zaten bizim Telegram kanalımızda Tabi'nin bir referans kanalı var. Orada da bir sürü yirmi, yani bir kişiye yirmi davet verdiği için kimse davetsiz kalmaz, davet kodsuz kalmaz, merak etmeyin. Galiba herkese yirmişer tane davetiye veriyor. Dolayısıyla bunlardan biriyle giriş yapmanız gerekiyor. Aklınızda olsun. Şimdi buraya giriş yaptınız. Kodunuzu da yazdınız. İlk yapmanız gereken şey tabii ki orada da ayarlamıştık ama şu profilden işte Twitter'ınızı, Discord'unuzu, Reddit hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Onu göstereyim. Daha sonra şu mission kısmına geri dönelim. Ben şu ilk görevi bir nasıldır diye yap, yaptım. Sonra içine girilmediğini anlayınca ulan dedim bari diğerlerini birlikte yapalım. Burada basit görevler vardı arkadaşlar. Discord'u takip et, işte Twitter'ı takip et. Size karşılığında bir tane şundan veriyor. Bunları da daha sonra açabiliyormuşuz. Ee, şimdi ben bir hepsini toplayayım da öyle açarım diye videoyu o yüzden başladım çekmeye. Geleceksiniz, burada tek tek gördüğünüz görevler var. Şimdilik yarın öbür gün bunlar yenilenmiş olur. Başka görevler gelir, yaparsınız. Şimdi ikinciden baş devam edelim. Ne diyor?
E, Reddit'ini bağla diyor. Benim Reddit'im bağlı zaten kardeş, sen de diyorum. E, bana bir ve üç arası iki tane, yani bir tane mi verdin? Allah cezanı versin. Dolayısıyla hani siz zaten Reddit'i bağlarsanız bunu hemen bakın tik olduğu yapabiliyorsunuz. Ne diyor? Ee, Twitter'ı bağla diyor. Add your tabi Twitter name'ine bunu ekle diyor. Yok dostum, ben öyle çopar şeyler yapmıyorum. Ee, o yüzden kendine iyi bak. Bu, bu görevi ben yapmam. Yapmak isteyen yani Twitter'daki isminizin yanına şunu yazmanızı falan istiyor. Ben yapmıyorum, onu geçiyorum. Ne varmış burada bakalım. Twitter'ı bağlan, post et diyor. Tamam. Twitter'ı bir onayla kardeş. Bunu da post et'e basalım. Ee, gönderelim. Zaten sonra da sileriz. Hatta şuradan görüntüleye geleyim. O orada durursun açık. Verify'ı yapalım. Hadi yap bak, beni sinirlendirme. Hadi. Aferin. Hemen verify'ı yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hop hop, Twitter'ı çöplüğe çevirmeden siliyoruz. Tamam. Buradan ne verdi? Bir kitap gibi bir şey verdi. Evet, iki idi üç oldu. Bir tane de şu şeyden verdi. Finalde bunların hepsine bir bakarız. Ee, öbür görev neymiş? Buy an N F T. Hadi gidelim bakalım. Herhalde testnet'tedir zaten. Hmm, okey, testnet ağında bize N F T al diyor. Tamam, alalım. Cüzdanımızı bağlayalım. Eğer bu işlemler uzun sürüyorsa buraları göstermeden de geçerim olmadı. Ya tamam, aynı şeyleri otuz kere isteme ya. Yaptın ya bir kere. Tamam arkadaşım, imzalar mısın? Hadi. Ne var burada? Var mı beleş N F T alabileceğimiz bir yer? Ee, nelermiş? Tamam, alalım. Kaç tane? Ha, bu arada bu videonun e, başında şunu da, ya başında söylemem gerekiyordu ama ilk videoda anlattığım için e, orayı biraz es geçtim. E, şöyle bir faucet sayfası var. Zaten iki videoda da bu var. Geliyorsunuz buraya, cüzdanınızı yazıp istiyorsunuz. Size kendi tokenini gönderiyor gördüğünüz gibi şimdilik. Bazen bu çalışıyor, bazen çalışmıyor. Çalışıyorken basın, almaya çalışın. Ben bir istedim bayağı. Şurada da Explorer adresleri var. Şurada da bakın en alta doğru indiğinizde tabi ağını nasıl MetaMask'a eklersiniz? Buna basıyorsunuz. Zaten ben eklediğim için diyor ki sen de ekli kardeş diyor. Siz de eklemek isterseniz buradan basıp ekleyebiliyorsunuz. Hani bunu videonun ortasında söylemem biraz abes oldu ama neyse. İlk videoda anlattığım için bunlar aklıma gelmemişti. Ben yine bunların linkini de bu videonun da altına koyarım. Faucet almanız lazım ve e, bunu eklemeniz lazım, aklınızda olsun. Nerede kaldık biz? Ha, Buy N F T'ye basmıştık. Buraya gelmişti. Kaç tane istiyorsun? Ee, bende kaç tane var elimde? Hemen şuradan MetaMask'tan bakayım. on üç tane tabi varmış. Sen kardeş alabiliyor muyuz bunu direkt? Ha, offer falan mı vereceğiz ya? Buy diye bir şey yok mu hemen alabileceğimiz? Ee, şöyle bir hemen Unstoppable Force falan bunları alabiliyor muyuz hemen? Tamam, okey kardeş. Daha gelmedin mi sen? Ya Ee, şimdi videoda beni ne uğraştırıyorsun? Şimdi buradan bir N F T al diyor da dostlar. Olmadı ben bunu videodan sonra yaparım. Bunlara tek tek bakmak gerekecek. Param hangisine yetiyor? Verdiği token hangisine yetiyor? Şu neymiş? Bu neymiş? Kompas falan filan. Bunlar ne? Treasure map alabiliyor muyuz? Tamam. Make collection. Ya illa offer mı yapmak zorundayım? Direkt alabiliyor muyum? V tabi ne lan? Elimde tabi var benim, değil mi? Hayda, V tabiye mi çevireceğiz bir de bunu? Nerede çeviriyoruz kardeş? Burada bir şey var mı? Çevirmek gibi bir şey. Profil diyor. Launchpad diyor. Yani ben bunu bir çözeyim. Ya da durdurayım bir saniye videoyu da. Öyle çözüp geleyim bari. Evet arkadaşlar, şey yaptım. Şurada koleksiyonlar kısmına bastım. Burada floor price'ı bir olanlar falan var. Bakalım alabilecek miyim? Şeyi de çevirmeyi de size de göstereyim. Burada bir tane bir diyor floor price'ı. Peki diyorum. İçine giriyorum arkadaşlar. Ee, şurada make collection offer diye bir şey var. Ben diyorum ki işte bir nokta iki veriyorum kardeş dediğimde bakın şurada convert varmış. Az önce ben onu görmedim. Convert'e bastığımda bana soruyor. Elinde kardeş senin tabi var ama V tabi yok diyor. Tamam diyorum, beş tanesini çevir diyorum. Convert et diyorum. Bakalım hızlı çevirecek mi? Convert, hadi yaparsın. Aslansın, koçsun. Tabi teklif vereceğim, hemen kabul oluyor mu bilmiyorum ama test ağında onaylıyorum. beş taneyi çevir dedim. Hadi yaparsın. Hadi aslansın, koçsun. Tamam yaptım dedi. Geri geliyorum. Şimdi elimde beş tane zaten V tabi oldu. bir nokta iki make offer. Ya hemen bir saatlik veriyorum. Kabul eden etsin kardeş. beş balansım varmış. bir nokta ikisini confirm ediyorum. Ulan nereye gittim MetaMask? Gel buraya. Tamam tamam. Okey, beş taneyi kullanabilirsin. Okey. Ah. Ah kullan. Da tamam verdik ya. Hadi al kullan. Önce approve vereceğiz. Sonra confirm edeceğiz herhalde. Her zaman olduğu gibi N F T projelerinde. Ya sevmiyoruz N F T işlerini ya. Ver şuraya bir tane koy, herkes birer tane alabilsin gitsin. Şimdi ben buraya teklif vereceğim de. Tamam, onayı da verelim. Hadi. Hadi yaparsın koçum. Hadi aslansın. Hadi kaplansın. İmzala. İmzala. Tamam. Alt üstü görev yapacağız. Tabi offer verdik. E, hemen alabildik mi fikrim yok ama biz şuraya bir gelelim. Bir verify etmeye çalışalım. Yok. Etmiyor. Büyük ihtimalle öncelikle teklif verdim. Alabilmem lazım. Aldıktan sonra da satmam lazımmış. Peki benim offer, ya bunun içine girip alamıyor muyuz hemen? Offer değil de kardeş. Yani floor price'ı diyorsun sıfır nokta beş ama alamıyoruz. Evet, make offer.
Ee, az önce birisi daha vermiş. Bir daha verelim offer offer. Hadi al kardeş. Ee, iki tane daha al. Süresi de bir saatlik olsun. Tamam mı? V tabiyle veriyorum. Hadi. Bunları hemen hemen al. Hemen hemen al. Herhalde böyle üç beş tanesine teklif vereceğiz. Hangisi düşerse olacak kıvamında arkadaşlar. O yüzden bu görevi çok uzatmayacağım. Şurada ne yazıyor? Voyager iki görevleri gösteriyor herhalde. Çünkü ne zaman alır almaz bilmiyorum. Buradan tek tek gidip hepsini artık herhalde alana kadar teklif vermek gerekecek. Network error dedin. Allah seni de kahretsin. Bir daha vermeye çalışacağım. Olmuyorsa olmuyordur dostlar. İmzala diyeyim. Yok, yapamıyor. Büyük ihtimalle bunu biri almıştır bile bu teklif verene kadar. Ee, bana gelen giden bir şey var mı? Yok. Neyse, şuradan bir verify'ı deneyeyim tekrar. Yok. Ee, ne yapacaksınız? Mecbur bu koleksiyondan gelip arkadaşlar uğraşacaksınız tek tek hangisini alabiliyorsanız. Şu masket falan da var diyor burada. Gelip bunlara tek tek. Aha, buy now varmış lan. Hemen alabiliyor muyum? Okey. Ben gözüm mü körmüş? Al kardeş al. Al bir taneye bir şey olmaz al. Al Allah kahretsin al. Alamadı, failed dedi. Tamam al şunu al. Alabiliyor muyum hemen? Al. Bütün izinler var sende, alabilirsin. Beni bir heveslendirdin burada, buy now çıktı falan. Yaparsın koçum. Adamsın. Yok. Bunların hiçbirini de yapamıyorsun, Allah kahretsin. Şunu al diyelim. Üstüne bunu al diyelim. Belki birini de alabilirse alsın. Tekrar o zaman koleksiyonlara dönüp şu Anchor'dan yine üstünde buy now çıkıyor mu? E bunlar da çıkmıyor. Hmm. Hangisinde çıkıyor peki kardeş? Yok, çıkan bu burada çıkmıyor bir şey. Hmm. Aktiviteden ne satılıyor mu? altmışa alan var. Yok, listelemiş. Make offer demiş. Benim verdiğim offer falan da buradadır herhalde. Peki koleksiyonlardan başka ne var? Ee, yok, vermiyor. Hiçbirini alamıyorsunuz. Buy now'la da alamıyoruz. Şurada ne varmış? seksen bir sahip varmış. Hemen alabiliyor muyuz? Yok. Alamıyoruz. Ya üf, ne uğraştırdınız be kardeş be. Alt üstü şundan hemen al butonu var mı sende? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. İlla teklif verdi. Ya tamam bak sıfır bire satıyorum diyorsun. Gerçi burada seksen offer veren adam var. Falan filan. Listing about details yok. Bir şey yok. Ee, valla arkadaşlar alabilirseniz alın. Ben de uğur, şimdi uğraşmayacağım daha fazla burada en azından videoda. Bakayım onayladı mı? Bir şey alabildik mi? Yok, alamamışız. Önce al diyor, sonra da set, sat diyor. Allah sizin yapacağınız görevin ta anasının bacısına neyse. Geçiyorum orayı. Bunu yapa-, yaparsınız, gösterdim. Bu neymiş bakalım. Join the Launchpad. Peki hadi gidelim. Launchpad'e de katılalım. Ee, Gelelim içine. Ha, şu anda to be announcement falan diyor. Buna da katılamıyoruz. Geçmiş var mı? Yok, geçmiş yok. Herhalde bu daha açılmamış. E o zaman bunu da zamanını bekleyeceksiniz. Açıldığında katılacaksınız. Şu an evet hiçbir şey yapılmıyor gördüğünüz gibi. Oğlum testnet yapıyorsunuz. Malın evlatları. Oğlum yaptığınız testnet'i buraya görev koyma o zaman. Oç açıldığında bana buraya görev koy. Geleyim basayım. Beni ne uğraştırıyorsun ya? Allah'ım malları. Neyse sinirlenmiyorum. Sakin olmaya çalışıyorum. Hadi sana da gidelim. Nasıl sen de çalışmıyorsundur kesin. Join. Hadi katılabiliyor muyuz? E ne diyorsun? Ongoing diyor. Please complete it. Ya Discord'a git diyor ya. Ben senin Discord'unda varım kardeş. Varım lan varım. Ah. Tamam buradan da connect verelim. Ulan. Eniş, eriş. Tamam. Ah. Vallahi yordun ya. Vallahi yordun. Yani Kozmos ağındasın dedik, o dedik, bu dedik ama yok ya. Senden biz olmaz kardeş. Discord'unda da varım ben senin ama büyük ihtimalle onu da onaylamayacaksın. Değil mi? Şuraya bak. Daha da ufak koysaydınız. Ay sağ ol, onu algıladın. Reddit'i algılıyor musun? Tamam, ona da izin ver. Ay sağ ol, onu da algıladın. Bir Twitter'ı mı algılayamıyorsun? Yani veriyorum kardeş izin işte, şunu da algılasana. Allah sizin cezanızı versin. Ey, peki geri geldiğimde ulan o görev de gitti. Tekrar gel şuraya, go diyelim. Gireyim kardeş, bağlandım. Oh be, join now diyor. Tamam, verify join, join'im zaten lan ben orada. Heh, okey. Oldum mu şimdi? Waiting for lottery. Ha, lottery için sıraya girdim herhalde. Sağ ol. Bunu da bir verify edersen o kadar göreve katıldık. Tamam, bu kadarmış artık. Discord'u bağlamanız yetiyormuş. iki de buradan verdi. Etti beş. Ne kaldı geri? Şu neydi? Ha, bu Launchpad'ti. O yoktu. Bu da leş N F T alma satma şeyiydi. Bunları artık siz kendiniz kurcalarsınız. Büyük ihtimalle yeni görevler de buraya eklerler. Bakarsınız, yaparsınız. Şimdi gelin şunları açalım. Ne çıkacak bakalım. Open. Gönder bakalım ne gelecek içinden. Tamam, aç aç. Aç bakalım. Ne oluyor lan? Ha, bize Phoenix puan vereceksin. Anladım. Yüksek bir şey ver lan bari. Dur kardeş dur. sekiz x on x. Heh, tabii canım. Bravo. Bravo. Bir ver zaten. Tabii. Bir tane ver. Allah kahretsin. Hadi aç bir tane daha. <clears throat> İmzala. Bunlar da neye yarayacağını şimdi göstereceğim. Diğer kutuları ben videodan sonra açarım. Boşa uzatmaya değmez. Hadi dur ya. Bir vereceksin zaten biliyoruz. Hadi. Hadi.
Aa, ben şok. sekiz mi verdim? Aa, ben şok. Tamam, şimdi bunları topluyorsunuz. Bakın burada on oldu. Bu nerede işimize yarayacak derseniz arkadaşlar, şurada Captain Long diye bir yer var. Bakın burada yirmi tane topladığınızda, şundan yirmi tane topladığınızda bu kutuyu alabiliyorsunuz. İşte efendime söyleyeyim iki yüz tane topladığınızda bunu alabiliyorsunuz. bin tane falan toplarsanız bu silver, ee, işte falan filan diye böyle giden kutular var. Bu kutulardan da çıkan şeyler büyük ihtimalle N F T falan olursa ona göre bir airdrop atabilir arkadaşlar. Şu an en düşüğü galiba yirmi ile mi başlıyoruz? Tabii yirmi ile. Bende on tane var. Ee, bakalım açarız. Olmadı aça aça ben de bakalım kasmaya devam ederim. Ee, bu kadar şu an için yapılacak şeyler, en azından şu testnet üzerinde yapılacaklar ama bitti mi derseniz yok. Yani Twitter'larını göstereyim, bir milyon takipçiye ulaşmışlar zaten. Hani bir iyi bir proje olacağı benziyor ama şu testnet'e bir baksalarmış iyiymiş. Neyi var derseniz tabii ki amelasyon Zealy sayfası var. Zaten büyük ihtimalle bir önceki videoda göstermişimdir. Ben artık Zealy bu hale geldikten sonra Zealy'de görev yapmıyorum açıkçası dostlar ama yapmak isterseniz bu sayfayı da koyarım. Neyi var derseniz bakın Voyager iki Quest için, e, şurada bir O A T veriyorlar. Mutlaka bunu gelip alın. Galxe sayfası bu da, Galxe'deki görevi. Koyarım ben linklere. Zaten bildiğiniz aynı şeyler Twitter, Twitter. Şurada da galiba bir gaz, bir ücret alıyordu bunu alırken. B S C ağında mı alıyordu? Her neyse bilmiyorum, hatırlamıyorum, aldım ben bunu. E, neyi var derseniz yine Quest N diye bir yer var. Burada da aynı O A T'ı alabiliyorsunuz. Ben iki tarafta da aldım açıkçası. Burada bir elli altmış cent de buradan ödeyip aldım bunu. E, iki taraflı da almış oldum. Ee, en son heh, şu aslında bunu da başta göstersem olurmuş ama burada da guide'ı var. İşte yazarak anlatmışlar görsellerle nasıl katılırsınız falan filan diye. Burada da tek tek anlatıyorlar. Bakmak isterseniz bunu da koyarım. Oh be, yoruldum. Vallahi yordun tabi lan. Oğlum şunu testnet'i adam gibi yapsaydınız da bitirebileydik. Hala alamadın değil mi sen? Yok, nerede? Var mı burada? Neyse ben arkadaşlar şu davetleri koyarım. Dediğim gibi linke. Bunlardan biriyle katılırsınız. Şu şeyleri açmayı unutmayın. Buraya büyük ihtimalle günlük görevler getiriyorlardır. Burayı kontrol edin çünkü yapılacak başka bir şey yok gibi şimdilik ama e, haftada bir ya da günde bir bir görev, tweet atma şu bu geliyor olabilir. Aklınızda olsun. Artık takibi sizde dostlar. E, bunu da anlatmış olayım. Üçüncü, dördüncü aşamalara geçerlerse o zaman da tekrar bir e, fikri takip yenileme videosu çekeriz. Yoruldum, ben kaçıyor. Ee, siz sorularınızı falan filan yazarsınız. Ben gördükçe cevaplarım. Haydi o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.